Herkese merhaba. Bugünkü derinlemesine analizimizin merkezinde e, yıldızlar var, gezegenler, burçlar ve onların bize fısıldadıkları. Şimdi elimizde bir kaynak var. yirmi Aralık iki bin yirmi beş, yani cumartesi gününe ait oldukça detaylı bir günlük burç yorumu. Buradaki misyonumuz ne? Bu yorumların arkasındaki o şey, psikolojik desenleri çözme. Yani bu metinler bize gerçekten gökyüzünden bir haber mi veriyor, yoksa sadece hepimizin duymak istediği o iyi hissettiren genel tavsiyeler mi? İlk okuduğumda benim dikkatimi çeken şey, metnin genel tonunun inanılmaz pozitif olması o. Sanki kulağımıza eğilip hadi biraz nefes al, dünyanın tadını çıkar diyor. Bu astrolojik yolculuğa başlamadan önce bu gibi analizleri seviyorsanız ve bir sonrakini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Popüler oldu. Sanırım belirsizliklerle dolu modern dünyada insanlar e, bir tür rehber arıyor, bir onay mekanizması. Benim yaklaşımım biraz farklı olacak. Elimdeki verilere göre diyeceğim ama buradaki veriler yıldız haritaları değil, metnin ta kendisi. Yani bu yorumları sadece bir kehanet olarak değil, aynı zamanda insan psikolojisine, o ortak beklentilerimize hitap eden bir metin olarak inceleyeceğiz. Mesela metnin hemen başında şans kelimesinin nasıl tanımlandığına bir bakalım. Diyor ki, doğru zamanda doğru yerde olmak, nasibine razı olmak ve fırsatları görebilmek. Hani bu pasif bir bekleyişten çok daha fazlası. Aslında aktif bir farkındalık çağrısı. Bu bile metnin amacına dair önemli bir ipucu veriyor bence.
Kesinlikle. Çok doğru bir nokta. O zaman bu metni biraz parçalara ayıralım, temalarına göre inceleyelim. Benim gözüme çarpan ilk ve en belirgin tema, çok net bir şekilde harekete geç diyen burç. Yani okuyucuyu cesaretlendiren, eyleme teşvik eden bir ton var. Örneğin Koç burcuna bakalım. Diyor ki, enerjiniz tavan. Aşk hayatınızda cesur adımlar atabilirsiniz. Hoşlandığınız kişiye açılmak için şanslı bir gün. Bu çok somut, çok proaktif bir tavsiye. İnsanı koltuğundan kaldırıp hadi o adımı at demeye getiriyor resmen.
İşin ilginç tarafı da şu ki bu tavsiyenin ne kadar genel olduğu. Yani cesur ol demek aslında herkesin hayatının herhangi bir anında duymaktan hoşlanacağı bir motivasyon cümlesi. Psikolojide buna e, Barnum etkisi diyoruz. O kadar genel ifadeler kullanılıyor ki okuyan herkes evet ya bu tam olarak benim durumum diye düşünüp kendi hayatına uyduğunu zannediyor. Hoşlandığınız kişiye açılmak için şanslı bir gün ifadesi aslında o adımı atmak için içinde zaten bir istek olan kişiye son bir itici güç sağlıyor. Yani metin var olan bir niyeti tetikliyor sadece.
Bu çok ilginç bir nokta. Peki o zaman bu durumda metnin amacı ne oluyor? İnsanları bile bile yanıltmak mı yoksa onlara böyle zararsız, iyi niyetli bir gösterimi sunmak? Yani bu Barnum etkisi dediğimiz şey faydalı olamaz mı? Sonuçta birini harekete geçiriyorsa, o gün ihtiyaç duyduğu motivasyonu veriyorsa bu kötü bir şey mi?
İşte orada ince bir çizgi var. Faydalı olabilir, evet.
Ama aynı zamanda çok önemli bir soruyu da getiriyor beraberinde. Peki ya o gün gerçekten de cesur olmak için kötü bir günse? Ya atılacak o adım yanlış bir adımsa? Koç burcu yorumunun devamında para harcamaktan korkmayın, bugün kendinizi şımartın diyor. Şimdi düşünün, bu tavsiye bütçesi kısıtlı birini düşüncesizce harcama yapmaya itebilir. Metin bu sorumluluğu almıyor. Sadece fitili ateşliyor ve kenara çekiliyor. O yüzden zararsız motivasyon ile potansiyel olarak riskli teşvik arasındaki o farkı görmek çok önemli.
Anladım, anladım. Yani bir nevi gaz veriyor ama sonuçlarına hiç karışmıyor. Peki ikinci temaya geçelim o zaman. Bu da ilkiyle tam bir tezat oluşturuyor gibi. İç sesini dinle diyen burçlar. Yani eylemden çok sezgiye, içgüdüye vurgu var. Bu sezgi teması da çok ilginç değil mi? Hani modern psikoloji de sezgiyi, yani Daniel Kahneman'ın sistem bir düşüncesi dediği şeyi aslında tecrübelerimize dayalı hızlı bir örüntü tanıma yeteneği olarak görüyor. Ama buradaki metin bunu daha mistik, daha gizemli bir alana çekiyor gibi.
Kesinlikle metin bilimsel olabilecek bir olguyu alıp onu böyle gizemli bir güce dönüştürüyor. Yengeç için diyor ki, sezgileriniz size şans getirecek. İçinizden bir ses şunu yap diyorsa yapın. Akrep içinse daha da spesifik. Diyor ki para konularında sezgileriniz size doğru yolu gösterecek. Yatırım yapmak için içgüdülerinize güvenin. İşte burası işleri daha da karmaşıklaştırıyor. Kahneman'ın bahsettiği o hızlı düşünme sistemi binlerce saatlik tecrübeyle beslendiğinde işe yarar. Mesela bir satranç ustasında ya da bir itfaiyecide. Ama yatırım gibi son derece rasyonel analiz gerektiren bir konuda tecrübesiz birinin sadece içgüdülerine güvenmesi ne kadar akıllıca. Yani bu tür tavsiyeler finansal okuryazarlığın önemini göz ardı edip insanları potansiyel olarak zarara uğratacak kararlar almaya teşvik ediyor olabilir. Hani içimden geldi aldım demek pek de başarılı bir yatırım stratejisi sayılmaz.
Çok haklısın. Özellikle para konusunda işler bir anda ciddileşiyor. Ama Akrep Burcu yorumunda çok esprili bir detay da var. Ona değinmeden geçemeyeceğim. Bir yandan gizemli tavrınız karşı cinsi mıknatıs gibi çekiyor diye pohpohluyor. Hemen arkasından da ancak kıskançlık krizlerine dikkat, güzelim günü zehir etmeyin diye uyarıyor. Bu hem çok spesifik bir tavsiye gibi duruyor, hem de aslında her ilişkide geçerli olabilecek evrensel bir doğru. Bu detay neden eklenmiş olabilir sence?
O detay metni kişiselleştiriyor, okuyucuyla bir bağ kurmasını sağlıyor. Bu da aslında Barnum etkisinin bir başka katmanı. Akrep burcu popüler kültürde genel olarak tutku ve kıskançlıkla ilişkilendirildiği için bu yorumu okuyan bir akrep, evet beni gerçekten tanıyorlar diye düşünebilir. Seni anlıyorum, senin bu yönünü biliyorum ama dikkatli ol mesajı vererek metne bir bilgelik havası katıyor. Şimdi İlk iki temayı birleştirdiğimizde metnin dehası ortaya çıkıyor. Bakın burada çok zekice kurulmuş bir psikolojik güvenlik ağı var. Eğer dışa dönük eylem odaklı biriyseniz Koç burcundaki harekete geç tavsiyesi size hitap ediyor. Eğer daha içe dönük düşünceli biriyseniz yengeçteki iç sesini dinle tavsiyesi size doğru geliyor. Metin, farklı burçlar altında birbiriyle çelişen tavsiyeler sunarak aslında her türden okuyucunun kendinden bir parça bulmasını garanti altına alıyor. Herkesi yakalayan bir ağ örüyor resmen.
İlginizi çektiyse videoyu beğenmeyi ve yorumlarda sizin burcunuza hangi temanın daha çok uyduğunu bizimle paylaşmayı unutmayın. Ve tabii kanalımıza hala abone olmadıysanız destekleriniz bizim için çok önemli. Peki, üçüncü tema. Bu beni özellikle düşündürüyor çünkü burada kontrol tamamen bireyin elinden alınıyor. Önceki temalara da sen yap, sen hisset denirken burada bekle ve gör deniyor. Tema şu: talih kuşu konacak. Yani tamamen sürpriz ve beklenti üzerine kurulu. Bu pasif beklenti vaadi neden bu kadar çekici geliyor insanlara?
Çünkü çaba gerektirmeyen bir ödül vaadi sunuyor. Hayatın zorlukları karşısında bazen sadece iyi bir şeyin olmasını istemek çok insani bir duygu. Metin de tam olarak bu arzuya oynuyor. Mesela boğa için beklenmedik bir indirim, unuttuğunuz bir para diyor. Oğlağa beklenmedik bir yerden gelen maddi destek sizi rahatlatabilir diyor. En heyecanlısı da kova. Hiç ummadığınız bir anda aşk kapınızı çalabilir. Bunlar hep insanın kontrolü dışında gelişen güzel olaylar. Umut veriyor.
Ama bu vaatlerin en kritik noktası belirsizlikleri değil mi? Yani beklenmedik bir para ne demek? Yolda bulunan beş lira mı yoksa bir akrabadan kalan miras mı? Aradaki fark çok büyük. Bu durum insanlarda gerçekçi olmayan beklentiler yaratıp günün sonunda hayal kırıklığına uğratma potansiyeli taşımıyor mu?
Kesinlikle taşıyor. Eğer o gün kapınızı kimse çalmazsa veya yolda para bulmazsanız demek ki yıldızlar bana yalan söyledi diye düşünebilirsiniz. Fakat burada alternatif bir bakış açısı da sunabiliriz. Belki de metnin asıl amacı insanları etraflarındaki küçük, olumlu tesadüfleri fark etmeye teşvik etmektir. Buna psikolojide algıda seçicilik ya da frekans yanılsaması diyebiliriz. Hani bir şeyi düşünmeye başladığınızda onu her yerde görmeye başlarsınız ya, işte bu metinde sizi şanslı olayları aramaya programlıyor. Böylece normalde fark etmeyeceğiniz küçük bir indirimi gördüğünüzde "Aa, burcumda yazıyordu" diye düşünüp mutlu olmanızı sağlıyor. Yani gözümüzü bu pozitif tesadüflere açarsak şansı belki de biz yaratırız veya en azından fark eder hale geliriz. Metin bu farkındalığı tetikleyen bir araç olabilir.
Bu çok daha yapıcı bir bakış açısı. Yani metin geleceği söylemiyor ama bizim geleceği algılayışımızı şekillendiriyor. Peki dördüncü ve son temamız, yalnız olmaz diyen bu. Şansın anahtarını iletişim ve sosyal uyuma bağlayan. Mesela İkizler Burcu için şansınız bugün iletişimden yana, Bir telefonla hayatınızın akışı değişebilir deniyor. Terazi içinse partnerinizle uyumunuz göz kamaştırıyor ifadesi kullanılmış. Yani burada şans tek başınıza otururken değil, başkalarıyla etkileşime geçtiğinizde ortaya çıkan bir şey olarak konumlandırılıyor.
Büyük resme baktığımızda e, bu tavsiyelerin astrolojiden tamamen bağımsız olduğunu görürüz aslında. İyi iletişim kurun veya partnerinizle